18 yaşından küçükseniz bunu bir büyüğünüzle denemenizi rica edeceğim sizden. Çünkü ne olur ne olmaz ateş bu. Kullandığımız bardak vesaire var. Tehlikeli. O yüzden bunu bir büyüğünüzle deneyebilirsiniz. Tütsü yapmaktan hoşlananlar için de eğlenceli bir tütsü olduğunu söylemem gerek. Çünkü ben sanırım bayağı bu duman bitene kadar bununla eğlendim. Böyle de kalpli keselim. Kalbi de burnu olsun. Şöyle ağız yap. Ve buradan duman çıkmasını sağlayın. Üstüne vurduğunuzda oradan duman çıkacaktır. Kalplisini yapalım. Evet. Kesmek için şunu kullanacağım. Dediğim gibi 18 yaşından büyükseniz tek başınıza da yapabilirsiniz ama yine de dikkatli olun. Eğer 18 yaşından küçükseniz mutlaka ebeveyninizle birlikte yapmanız öneriliyor. Şöyle kestim. Dediğim gibi ben adaçayını tercih ettim. Çok bir bilgim yok ama adaçayı güzel yandı. Şimdi artık yakabiliriz. İsterseniz dediğim gibi böyle ayakta yapabilirsiniz. İsterseniz yapmanıza gerek yok. Bunu böyle üstüne koyup hafif kaldırdıktan sonra vurduğunuzda <laughs> oradan şekiller çıkacak. Haydi yakalım. Şimdi koyuyorum. Biraz duman gitsin. Uhu. Vurduğumda şekilde çıkıyor. Çok iyi ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.